Risk almak belki, eee, bazılarına göre, eee, tehlikeli bir durum. Ama, eee, bana göre risk almak gerekir. İster özel hayatımızda, ister, eee, iş hayatımızda. Eee, risk almazsak daha düzeyli, daha yüksek, eee, konfor alanlarına erişemeyiz. Eee, bunun tam tersi de olabilir. Belki içinde bulunduğumuz konfor alanından daha aşağı seviyeye de düşebiliriz. Bunu göze alıp zaten onu o yüzden risk deniyor. Yani, eee, hayal ettiğimizin dışında, eee, olumsuz bir durumla da sonuçlanma ihtimali olduğu için. Ama buna rağmen risk almak gerekir. Eee, durağan bir hayatın çok daha sıkıcı olduğunu düşünüyorum. Eee, ve durağan bir hayatı, eee, sürdüren kişinin de, eee, bilmiyorum yani ömrünün de daha kısa olacağını düşünüyorum. Eee, örneğin bir çiftçi bile tarlasına ektiği zaman ekinini, eee, bir risk almış oluyor. Bir öğretmen konuyu anlatıp, eee, yazılı sınav yaptığında bir risk almış oluyor. Yani hangi alanda risk yok ki? Yani o yüzden, eee, risksiz bir hayatı ben, eee, düşünemiyorum. Yani kesinlikle de böyle bir hayatı önermiyorum kimseye.